Evet, bugün e, VirtualBox'ta kurduğumuz Slax Linux dağıtımının içine P H P Server kurmayı öğreneceğiz. Önce terminali açıyoruz, ardından Slax'ı güncellemek için kodumuzu giriyoruz. Ben kodları yana yazdım. Apt update.
elli beş. On bir elli beş.
Evet, burada Slax'ımız güncelleniyor. Tamamlandı. Şimdi Apache kullanarak web sunucusu kurma kodunu gireceğiz. Kurulum başladı. Ardından Apache'yi başlatacağız ve otomatik olarak çalışmasını sağlayacağız. Kodlarını gireceğiz tekrar.
Tamam, güzel.
Evet, Apache web sunucusu kurulumu tamamladı. Şu anda Apache'yi başlatıp otomatik olarak çalışmasını sağlayacağız. Kodlarını gidelim teker teker. Evet, şimdi sunucumuza, yani tarayıcımıza localhost yazıp kontrol edeceğiz. Debian Default Page diye bir sayfamız görünüyor mu diye. Şöyle açalım. Doğru yazdık mı? Yazmadık. Neden görünmedi? Yanlış mı yazdık? H T T P S değil, H T T P yazacakmışız. Çok pardon.
Tamamdır. Sayfamız görünüyor. Şimdi P H P kurulumuna geçeceğiz hemen. Şöyle şunu alta alayım da şuradan gireyim direkt hatta. Kodunu girelim hemen. Kontrol edelim hemen. Apt install P H P libapache iki Drama P H P P H P MySQL. Tamamdır, çalıştıralım. Evet, burada P H P kurulumumuz da başladı. Ardından sistemi tekrardan başlatacağız. Ve var dosyasının içinde H T M L dizinde bir test dosyası oluşturup kodumuzu yazacağız. Burada bir e, tuttuğun sayıyı tahmin etme oyunu yaptık burada hemen. Onu yapıştırıp test edeceğiz. Evet, P H P kurulumumuz da tamamlandı. Şimdi Apache, Apache sunucusunu yeniden başlatacağız. Tamamdır. Evet, başlattık. Şimdi tam ekran yapalım. Pardon. Masa üstüne gelelim, evet. Gelemiyoruz. Neden? Tamam. File Manager'a gireceğiz. Buradan aşağı burada var dosyası W W W H T M L'e girip burada create new deyip yeni bir dosya oluşturacağız. Index nokta P H P OK deyip şöyle kodumuzu çekeceğiz ardından.
P H P server sayı tahmin oyunu yazacağız şöyle. Tasarım kodlamadan alabiliriz. Bunları kapatalım. Evet, kopyaladık. Index P H P dosyasının içine yapıştırıp çıkacağız buradan. Ardından diyeceğiz. Index nokta P H P deyip çalıştıracağız. Evet, gayet çalışıyor şu anda. Yalnız İngilizce karakterlerden dolayı sıkıntı olmuş. Şöyle girelim çalıştırma. Rastgele sayı tutup tamir edeceğiz. Tamamdır. Tuttuğumuz sayı küçük bir sayı diyor burada. Gayet iyi çalışıyor. Ee, kurulum bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkürler.